Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber Feyza Altun olayını konuşacağız. Feyza Altun kim diye soranlar için ilk olarak şunu söyleyeyim. Kendisi bir avukat. Aynı zamanda kendisi Twitter'da oldukça tanınan bir politik karakterdir. Kendisini pek sevmesem de bugünlerde haklı olduğunu düşündüğüm bir konu üzerine duracağız. Yakın döneminde Feyza Altun bir tweet paylaşmıştı arkadaşlar. Şu anda onu görüyorsunuz. Arapça bir şiir yazmış. Farsça da olabilir, tam bilmiyorum. Altına ise Lekker isimli bir kardeşimiz "Aa, Feyza Hanım'a şeriat atak gelmiş" demiş ve Feyza Hanımsa malum sözleri söylemiş. Ona ne var dediğinizi duyar gibiyim. Sonraki olaylar biraz ilginçleşiyor. Feyza Altun bu sözlerinden sonra bizim malum tayfa ve liberal solcu kesim derhal Feyza Altun'a saldırmaya başlamış. Malum kesim malum nedenlerden Feyza Altun'a saldıran liberal solcu kesim ise ifade özgürlüğü karşıtı tavırlarından dolayı Feyza Altun taşlanmış. Lakin bugün yapmamın nedeni kendisinin erken dönem ayrılacağını biliyordum. Kendisi her ne kadar tutuklansa da birkaç gün geçmeden kendisi hemen salıverildi. Ben bu konular üzerine geleceğim arkadaşlar. Feyza Altun ilk olarak benim tekrardan söyleyeceğim gibi sevdiğim bir karakter değildir. Çünkü kendisi zamanında Beyaz Kurt'un görmüş olduğum bir videosunda kendisine hakaret eden bir kişiye dava açmış. Lakin kendisi başkalarına hakaretten dava açıyor. Bu tıpkı Jahrein'e benzettiğim bir olay. Jahrein'in en sevmediğim özelliklerinden biri. Eğer küfür ifade özgürlüğü olarak görmüyorsan küfür etmeyeceksin. Eğer ifade özgürlüğü olarak görüyorsan istediğin gibi küfür edebilirsin. Ben savunmam böyle şeyleri. Arada sırada ağzımdan küfür çıkıyor. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Yani bu konular üzerinden gideceğiz. Konuya geri dönüyorum. Eğer ki böyle bir düşünceye sahipsen senin böyle küfürler saçmaman lazım. Bu arada ne dediğini ben okumadım, bakmadım. Belki bir şey diyordur şeriatla ilgili, tam anlamadım. Lakin kısa dönemden bakarsak bu hareket özellikle erken dönem çıkması özellikle şeriatçı kesim üzerinden büyük tepkiler yol açacaktır. Feyza Altun özellikle Twitter'da son günlerde Türkiye laiktir, laik kalacak sözleri sayesinde zaten Twitter gündemine düşmüştü. Tweet sayfaları yani herkes, bu arada ben de dahilim, Türkiye laiktir, laik kalacak sözlerimiz sayesinde kendisi çıksa da ileriki dönemlerde ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Belki ilerleyen dönemlerde Feyza Altun başka bir nedenden dolayı içeri atarlar ve bu sefer çıkamaz. Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Peki bu konularda görüşleriniz nelerdir? Bunları belirtmenizi rica ediyorum. Bana göre böyle bir dönemde artık şeriata yapılan sövmeler, her ne kadar şeriat savunmasam da tam tersi lanetlesem de böyle bir düşünceye küfürle belirtmenin anlamı yoktur. Ki zaten Türkiye gibi bir ülkede neden şeriatı sövüldüğünde ceza alındığını anlamıyorum. Türkiye'nin laik, üniter ve cumhuriyetçi yapısına karşı yapılan hakaretlere karşı devlet hiçbir şey yapmazken Türkiye'nin yönetim biçimi olmayan bir sisteme karşı yapılan bir hakarete içeri alınması bu malum kesimin etkisi olduğunu bize tekrardan gösteriyor aslında. Lakin bizim şu an her şeyin farkında olmamızdan dolayı çok bir şey diyemem. Sonuçta bizim malum reis var. Adını söylemeyeceğim. Şeriatçı kesimin gönlünü kazanmak için bol bol uğraşıyor ve gene adını söylemeyeceğim Hakim Beyciğim. Kendisi zaten kendini biliyor. Neyse arkadaşlar, konuyu çok uzatmaya gerek yok. Bana göre Türkiye Cumhuriyeti'nde laik üniter Bana göre Türkiye Cumhuriyeti'nde şeriata olan saygısız sözler değil, Cumhuriyete, laikliğe ve üniter devlete karşı yapılan hakaretler göz önünde tutulması lazım. Şimdi diyebileceğim tek şey bunlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.